Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny oynayacağız. Bu çektiğim 4. bölüm arkadaşlar. Hemen başlayalım. Evet, bugün arabadan kaçacağız arkadaşlar. Önceki bölümde arabadan kaçamamıştık bildiğiniz üzere. Tabi bilenler varsa. Bilenler yoksa bir şey diyemem. Eğer o videoyu da izlemek isteyenler 3. bölüm diye attım, onu da izlemek isteyenler izleyebilir. Evet arkadaşlar, oyunumuza başladık. Granny geliyorum, bekle bekle. Silahı götünde patlatacağım Granny. Bekle oğlum. Şuradan bir silah bulursak güzel olacak. Aç burayı. Aha, götünde patlatacağım oğlum. Gel oğlum, gel gel. Ağzına sıçayım. Koş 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 koş. Saklanmamız lazım, yoksa ağzımıza sıçar bu. İçimizden geçer. Ama bekle oğlum, silah götünde patlatacağım oğlum. Hem bu silahı götünde patlatacağım, hem de o iğneyi götünde, yani götüne iğne enjeksiyon edeceğim. Neydi, enjeksiyon mu? Öyle bir şey diyorlardı işte. Anladınız arkadaşlar siz. Bu gitsin de bu enayi bir gitsin. Sinir olmaya başlarım bu enayiye. Oğlum bir gitsene lan. Hayda. Neyse bekleyelim biraz. Oğlum gideceğim artık. Hadi lan. Sopayı götüne sokarım bak ha. Hadi lan. Kral gitsene artık. Gözünü seveyim ya. Gözünü sevdiğim, gider misin? Tamam, gidiyor galiba. Bir dakika bakalım. Gitmiş lan. Ne ara gitti oğlum? Oğlum sen speed misin oğlum? Ne ara gittin? Ağzına sıçayım, ne ara geldin lan? Burayı açmış olduk, tamam. Gel gel. Gel oğlum, sana bir fake atayım gel. Burada baba pıra var oğlum. Sana bir fake atayım gel. Eğer bu anahtarı götüne sokmamı istemiyorsan kaç. Eğer beni takip edersen de gelirsen de iğneyi götüne sokacağım. Haberin olsun. Al bunu. Al bunu. Granny gel buraya. Granny gel buraya. İğneyi sıktık. Çok güzel oldu. Tamam bir dakika. Oğlum siktir git lan. Gitsene.
Çık. Oğlum çıksana. Ya ağzına sıçayım. Oğlum çıksana lan. Hayda. Koş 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 koş. Evet, şöyle buraya sıkalım. Sıktık arkadaşlar. Koş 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 koş. Soktumun merdivenin altındaki yerini açalım. Sik kadar yere koymuşlar zaten anasını sattımın anahtarını. Şimdi gidelim bunun arabanın arkasını açalım. Bakalım bize ne verecek. Evet. Ne verdi? Kuş yemi verdi. Koş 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 koş. Bu bir dakika bayıldı galiba. Bu bizi sikebilir her an. Koş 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 koş. Ya oğlum ne alaka bu ya? Granny bunu götünde açacağım ha. <laughs> Granny bunu götünde açarım bak ha. O kapanı götünde açarım. Neyse. Bunu buraya koyalım. Granny gelmeden. Master Kane oğlum ya. Oho. Granny de buraya gelecek. Kaçmamız lazım bir dakika. Granny inşallah gelmiyorsundur. Geliyor mu lan bu, bir dakika. Gelmiş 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 gelmiş. Kaç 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 kaç. Gelmiş arkadaşlar. <clears throat> Bekle oğlum, bu silahları var ya, bu silahları toplayıp parçalarını toplayıp birleştirip senin götünde patlatacağım. Bekle oğlum. Bekle oğlum sen. Hatta ağzının içine de patlatırım. Kanlar fışkırsın. Öyle daha çok zevk alırım ben. Ağzının içine sokarım silahı. Bam! Sıkarım. Beyin direkt patlar yani. Arbalet orada. Ne bulduk? Ya bu işimize yaramaz ki, biz arabadan kaçacağız. Bırak şunu şöyle ama ses... Ya ses yaptık. Neyse, bu sik kafalı Granny gelmeden şey yapmamız lazım hemen. Koş koş koş. Aha kitap. Kitabı buldum Granny. Şimdi sıçtım ağzına, bekle sen. Şaka yapıyorum bu arada arkadaşlar. Bu kitap yani Granny öldürmeme işe yaramıyor. Granny'nin annesini açıyoruz buradan. Hemen açalım. Oğlum Granny gelecek bak. Tırsıyorum bir yandan. Her yerden çıkabilir bu kadın ya. Korkuyorum. Remote kontrol burada. Ay, inşallah Granny gelmez. Granny nerede?
Granny nerede lan? Granny buradan gelebilir. Burayı kapattım ben o yüzden. Evet. Koş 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 koş. Burayı açalım. Çok güzel. Oo, araba aküsü lan, Granny geldi. Ağzına sıçayım. Kaç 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 kaç. Granny sopayı götüne sokarım. Sakın yanıma gelme. Granny buraya gelirsen var ya, o sopayı elinden alırım. Evirip çevirip bak. Evirip çevirip götüne sokarım. Bana öyle bakma bak. Tipe baksanız arkadaşlar. Bak bana öyle bakma. Yavşak, bana öyle bakma. Öldürürüm seni bak ha. Burayı açalım bir dakika. Oğlum Granny gelecek şimdi. Hemen şunu alak. Koş koş koş. Koş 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 koş. Aç burayı oğlum, açsana. Sokacağım böyle oyunu şimdi, hadi. Aziz Allah, ezan okunuyor galiba. Neyse küfür etmeyelim, ezan okunuyor. Aç burayı, aç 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 aç. Lan hızlı ol lan. Oğlum hızlı olsana. Bize verdiği şey çekiç. Bu çok işimize yarayacak ama bizi de uğraştıracak. Bununla bir nereler açılıyordu bununla? Bir tane aklıma geldi de bir tane daha bir yer vardı. He, üst kat. Tamam, şimdi aklıma geldi. O makas da işimize yarayacak. Orada doğru. Çok doğru. Koş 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 koş. Burayı açalım hemen. Granny gelmeden yine ses çıkarttık. Hadi çabuk hadi. Hadi kardeşim çabuk. Geldi mi lan Granny, bir dakika. Granny geldi zannettim ya. Gelmeden çıkar mıyız? Çıktık, çok iyi. Granny o tarafa ilerlerken biz de buradan hemen işimizi halledelim. Granny şimdi oraya gitti muhtemelen. Ben burada hızlı davranmam lazım. Evet, çok hızlı olduk. Koş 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 koş. Köpek gibi koş oğlum. Bu evde köpek gibi koşacaksın lan. Örümcek senin ananı avradını yerim bak ha. Bana bulaşma. Ana avrat girerim sana burada. Oğlum bu bize işe yaramayacak. Sokayım vereceği şeye ya. Kayıt da bozuldu anasını satayım. Lan örümcek gelecek lan. Geliyor da az kaldı. Bir dakika şu kaydı şuraya alalım arkadaşlar. Tamamdır. Koş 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 koş. Buradan aşağı atlayalım hemen. Bu engelli Granny gelmeden. Koş koş koş. Ağzına sıçayım lan, gelme lan. Son anda gördünüz mü? Bütün evi yıkarım bak kardeş. Bana bulaşma.
Kafa göz dalarım eşyalara bak. Kafa göz, buna da kafa göz. Dalarım böyle kafa göz. Bana bulaşmayacaksın oğlum. Sana da kafa göz dalardım da sana acıdığımdan dolayı yapmıyorum. Ev senin evin. Beni evine sokmuşsun. Ama bak benle uğraşıyorsun. Yapma birader bak. Senin götüne sokarım bu anahtarı. Yapma böyle şeyler. Böyle şeyler yapma bak. Hayır hayır hayır. Tüh be. Tüh be. Yapıyorduk ama be. Ama yapıyorduk be. Ve ikinci bölüm. İkinci gün. Evet arkadaşlar. Bakalım bugün ne yapacağız? Granny gördüğünüz gibi çok kaşınıyor. Onun kafasını duvara vurmak istiyorum. Havasını tutup kapıyı bak. Ne yapacağım biliyorsunuz mu arkadaşlar? Granny'yi tutacağım. Tuttum mu birader Granny'yi? Daha sonra kafayı şöyle koyacağım ben kafayı. Bu kapıyı tutacağım. Tabii bu kapının sistemi böyle böyle tıkladım mı kapanıyor değil mi? Gerçek olsun kapıyı şak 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 kırbaç gibi bak kapıyı böyle kapatıp. Lan Granny geldi lan. Kaç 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 kaç. Kapatıp açardım yani kapıyı. Spider Key burada da ben alamayacağım bu Granny yüzünden. Şimdi bu Spider Key işimize yarayacak mı? Öncelikle ne yapalım biz? Üst kata gittik mi? Bir dakika. Şimdi biraz düşünmem lazım. Bir dakika, biz buralara baktık mı? Granny inşallah gelmez. Biz buralara baktık galiba. Aynen öyle. Şimdi Granny geldi. Gel koçum gel. Bununla var ya senin o saçlarını kesip ağzına yediririm senin ha. Granny sen çok kaşınıyorsun. O kollarını kesip o akan kanları bardağa koyup sana içittiririm oğlum. Hayırdır oğlum sen? Oğlum götünden kan alırlar, kan kan. Hayırdır oğlum sen? Bize kaşının da. Bana şekil şükür yapıyorsun da bak nasıl geliyor ya. Adamı deli eder, yemin ediyorum deli eder bu adam. Kaç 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 kaç. Makas da buraya aşağız. Granny seni kullanacağım. Enayi gibi kullanacağım seni bak. Gel buraya. Sen enayisin, aç hemen burayı. Aç enayi Granny bak nasıl geliyor bak, kodlanmış gibi geliyor. Lan ağzına sıçtığım ya. Taktik işe yaramadı. Şu küçük delikten aşağı inip şey yapacaktım da bir dakika yapayım mı? Yapıyorum. Tam Granny gelmeden inebildik. Çok iyi. Tuvalette var mıydı anahtar? Arkadaşlar eğer bir yerde benim görmediğim bir şey gördüyseniz bana yazın.
Granny geliyor, delireceğim ya. Granny delireceğim bak, bu televizyonun içine kafana sokarım senin. Bak bir de şey yapıyor ha. Anlıyor hemen diğer taraftan geliyor, gördünüz mü? Buradaydı bak, ben böyle yaptım, diğer tarafa gitti hemen. Ah Granny, ah Granny be. Şimdi bizim yapmamız gereken bir şey var. O da çekici alıp çekici Granny'nin götüne sokmak. Doğru mu? Şaka yapıyorum, şaka. Şimdi bu çekici alacağız. Aldık değil mi? Şimdi bununla gideceğiz en üst kata. Granny salarsa bizi. Granny çıkma, Granny çıkma. Çıkarsan sokarım bunu sana. Granny çıkma, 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 çıkma. Granny burada mısın? Oh çok iyi. Granny burada değil. Buraya hızlı davranmamız lazım dediğim gibi. Hızlı olmazsak Granny çat çat yapar bizi. Lan bir dakika, ananı satayım, ben bunu buraya koymam lazımdı. Hayır. Hızlı ol. Tamam hızlı olduk, tamam. Ulan bu da çok işime yaramaz ki, yarar mı? Umarım güzel bir şey verir oradan ya. Umarım güzel bir şey verir. Hadi hızlı ol biraz, hızlı ol. Delireceğim şimdi. <clears throat> Ağzına sıçayım, Granny geldi. Granny geldi. Granny gelme peşimden lan. Cam kırığını götüne sokarım bak ha. Tuvaletteki cam kırığını götüne sokarım birader. Nereden gidiyorum lan ben? Kafa karışıklığı oldu biraz. Granny tuvaletin camını kırmışsın ya sinirden sen. Çok ciddisin. Sinirden camı kırmışsın. O camı var ya, camın küçük parçalarını teker teker götüne sokar, sana yedirtirim onları. <laughs> Yalan mı arkadaşlar, yapmamız lazım. Yoksa bu akıllanmıyor ağzına. Oğlum ne ara geldin lan? <laughs> Granny ile alakalı konuşuyorduk. Granny hemen duydu, bizi öldürdü. Evet arkadaşlar. Soktumun Granny'si bizi öldürdü. Ya reklama bak ya. Reklama sokayım. Granny sana da sokayım. Reklama da sokayım. Sana da sokayım. Reklama da sokayım. E mi? Beni delirtmeyin bakın. En son var ya, o Granny sopasını alacağım. Ne götüne sokacağım ya ağzına sokacağım. Ağzını böyle sert bir şekilde sokacağım. Ne olacak bilmiyorum arkadaşlar. Kanlar akacak beyninden. Diyecek yeter yeter yapma diyecek. Yani kardeşim bu işler böyle olmuyor yani. Bir salın. Yani beni çıldırttınız bak, söylediğim laflara bakın ya. Beni çıldırtmayın. Beni çıldırtmayın kardeşim.
Ne yapacağımı da unutturuyorsun Granny sen bana ya. Ne yapacağımı unutturuyorsun. Böyle yapma gözünü sevdiğim bak. Ne yapacağımı unuttum ben şu an. Biz en son ne yapıyorduk unuttum mesela. Oho, ne yapıyorduk biz arkadaşlar en son? Hatırlayan varsa yorumlara yazsın. Vallahi ben hatırlamıyorum ya. Ne yapıyordum ki ben en son? Şöyle bir üst kata çıkalım. Çekici aldık diye hatırlıyorum. Çekiçle... Ha, öldüğüm yeri hatırladım şimdi, tamam. Öldüğüm yere gidelim hemen. Granny gelirsen var ya, ağzına sıçarım. Gelme sakın. Buradan hemen inelim. Granny geliyor. Granny gelme sakın. Bakın şimdi biz burada bir yerde öldük. Burada öldük. Elimizde bir eşya var mıydı? Yoktu galiba. Ya biz üst katı da açtık. Üst kattaki o çekmecede bir şey var mıydı ya? Çok uğraşmak da istemiyorum ya. Granny bana yardım et lan. Evin sahibi sensin. Buraya da kapan koymuş. Ana kapan bozulmuş lan. Granny gel lan buraya. Senin kafanı bu şeye sokacağım. Klozete sokacağım. Gel buraya gel. Granny gel buraya. Ağzına sıçayım, <laughs> Granny sinirlendi lan. Arkadaşlar Granny sinirlendi bana. Granny sen ama harbi diyorum bak, ciddi anlamda kaşınıyorum birader. Bana eşyaları göster. Evden kaçmam gerekiyor bak. Acil çıkmam gerekiyor, işim var. Granny. Granny gel buraya gel. Dur, Granny yapacağımı biliyorum. Granny. Şuradan bir su alalım biraz. Şak şak aldık suyu. Tamam. Granny bunu içmezsen bunu götüne sokarım. Tamam mı? Bunu içmezsen bunu götüne sokarım. Buraya gel. Granny buraya gel Granny. Granny bak. Gelsene oğlum buraya. Şş. İşim var sana. İç bunu, al iç. İç lan bunu. Oğlum içsene. Çok sinirlendi. Bu böyle olmuyor. Çok sinirlendi birader. Tam başka bir şey yaptırırız. Sıkıntı yok ya. Reklamına sokayım ya. Bu ne oğlum, neyin sohbet reklamı anasını satayım. Sohbet uygulaması. Aynen Sugo. Hadi 3 saniye verdi bir de ya. Sokacağım 3 saniye şimdi. Kardeşim bir saldığın yok. Bizi 5. güne geldik. Senin var ya kafanı tutup en üst kattan sallandıracağım Granny. Yeter artık ya. Kafanı tutup en üst kattan sallandırmamı mı istiyorsun kardeşim sen?
Arkadaşlar yine olmayacak gibi duruyor. Bakalım yine de deneyelim diyeceğim de 5. gündeyiz yani neyi deneyeceğiz 5. günde. Son olarak bu Granny'yi işkence etmek istiyorum arkadaşlar. Yani bir şey deneyelim bu Granny'nin üzerinde. Granny gelmeden şu oku alabilirsem güzel bir şey yapmayı deniyorum Granny ile. Granny. Şimdi en üst kata gideceğim arkadaşlar bildiğiniz üzere. En üst kat. Lan gelme. Oğlum bir salsana lan beni. Bak ben en üst kata gideceğim, o zaman gel, izin veriyorum. Çünkü seninle bir şey deneyeceğiz. Sen biliyorum beni anlamıyorsun ya da kulağın mı sağır anlamadım. Nene olduğun için kulağın sağır kulağın. O yüzden gel. Seninle bir şey deneyeceğiz. Gel buraya. Gel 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 gel. Şimdi Granny böyle gelmesi lazım. Lan ben düştüm lan. Ananı satayım. Granny'yi öldüreceğiz diye ben düştüm lan. Neyse arkadaşlar. Soktumun oyunun sonuna geldik. Granny bizi aşağı attı. <laughs> Granny cidden sinirlendi. O kadar şey söyledik Granny'ye. Şimdi bizim içimizden geçecek. Oğlum kafamdan kan akıyor. Al ısırdı bir de eşek eşek. Hadi Allah'a emanet olun arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bay bay.